Günaydın. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dün video atamadım. Sizleri çok özledim. Bugün hemen erken saatte sabahleyin kalktım. Evdekiler uyuyor. Annem uyanık. Umay'ın kıyafetlerini düzenliyor. Ben de çay suyu koydum arkadaşlar. Çay kaynaya dursun birazcık. Melisa'yla da Esma yatıyor. Şu an saat sekiz ya da sekiz buçuk civarı gibi. Ben de onlara kahvaltı hazırlayayım. Dün bayağı bir burada oturduk. Her yer dağıldı, battı, kirlendi. Onlar kalkana kadar şu dağınıklığı bir toplayayım. Sobayı da yaktım. Dün bir tane takipçimiz söylemiştim miydi? Ondan önceki mi ne? Çok soba yakıyorsunuz, zenginsiniz falan filan bir şeyler yazmış. Vallahi şeyle alakalı değil, zenginlikle alakalı değil soba yakmak. Mesela bizim genellikle e, elektrik şeyimiz iki yüz elli iki yüz altmış falan geliyor kızlar. Ee, bu sobayı aldıktan sonra iki yüz seksen iki yüz doksana gelmeye başladı. Yani bu soba yakmıyor pek fazla. Markasını da göstereyim şöyle, Avox. Çok iyi ısıtıyor ve yakmıyor. Yani yakmıyorsa tabii ki de yakacağım ben. Fazla bizim bir zararımız yok yani. Çok güzel. Onu, onu bir açıklayayım istedim. Şöyle dışarıda göstereyim arkadaşlar. Çok da güllük gülistanlık. Bir saniye şey açayım anahtarı. Annem bu kapıyı niye kilitler ki? Ama koyunlar da nasıl bağırır. Şöyle göstereyim. Güllük gülistanlık yani her yer. Güneş. Yengesi gil uyanmamış hala. Bizi de işte koyunlar uyandırıyor arkadaşlar. Vallahi beni koyunlar uyandırıyor. Bir kalkıyorum böyle nasıl meyliyor sabahın köründe. Anam bir durun bir susun. Derdiniz alametiniz ne? Şu tripodu koyayım da arkadaşlar şurayı bir toparlayalım hep birlikte. Çay kaynaya kadar alayım tripodumu şöyle. Videoları bazen sıfır beş çekiyorum aşkolar. Çünkü yani çekmiyor, her yeri tam bir şekilde çekmiyor. Ben de sıfır beş çekiyorum. Sizler ne yapıyorsunuz benim bebeklerim, canlarım? Dün hemen yazmışsınız ne oldu Onur, modum diye yok. Benim bazen bir periler geliyor. Hani bazen böyle bir kendimi kötü hissettiğim zamanlar oluyor. <laughs> Çünkü normal yani, sınav stresiydi, şuydu buydu derken İnsan illaki kendini kötü hissedebiliyor arkadaşlar. Ama Onur Atahan bir günde kendine gelebilir yani. Çünkü çok enerjik bir insan olaraktan her şeylerin üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum.
Kandırma tatlı yarim sonunda. Ay ben bu sıralar çok şarkı söylüyorum. Şuraya bir yere koyayım. Bitti. <laughs> Bitmedi tabii de. Gitarımızı şuraya koyalım. Aynayı o tarafa çektim. Neden çektim? Buradan yağmur yağmış. Full komple aşağıya gelmiş ayna. Bura çatı yapıldı ama tavanı şey oldu birazcık. Her sabah böyle uyandım mı e, Umay'ı öpmeye kalkıyordum yani. İlk önce gidiyordum Umay'ı öpüyordum. Sonra elimi yüzümü yıkıyordum. Gittim bugün sabah baktım Umay uyuyor mışıl mışıl. Bugün uzun zamandır ilk defa böyle bir şey oldu yani. Burayı hemen toparladım şu dağınıklığı arkadaşlar. Gideyim çayımıza bakalım. Kaynadıysa demleyelim bacım. Esmagil kalkmadan önce güzel bir kahvaltı hazırlayayım onlara. Hep birlikte kahvaltı yiyelim. Şöyle çayım kaynıyor arkadaşlar. Altını kapatayım. Sizlerle beraber demleyelim çayı. Normalde şey oluyor. Ee, ilk önce suyu döküyorsun, sonra çayı döküyorsun da bugün de bir de böyle yapayım. Ee, yumurta getirdim arkadaşlar aşağıdan. Ee, yumurta kırayım, yumurta pişirelim. Kahvaltıyı böyle, böyle hazırlayalım. Çayı demledim arkadaşlar. Yumurtayı da çırptım güzel bir şekilde. Ondan sonra tavaya yağı koydum. O kıza dursun. Kızları da uyandırayım derken Esma hanımefendiler uyanmış. Melisa hanımefendiler de <laughs> yatıyor. Melisa! Güno! Hadi uyan aşko, kahvaltı zamanı. Babysi, uyan, uyan, uyan. Kız kalksana. Hadi canım kardeşim, canım ablası, hadi kalk. Kahvaltı. <laughs> Melisa uyuyor. O kalkar birazdan. Kalk tamam mı? Kalk hadi.
Ne?
Çayı demledim aşko. Yumurtayı da pişiyor hadi. Kalk kız.
Niye?
Yarın kahvaltı yapacak niyesi var mı bunun?
Benim gibi güzel, iyi niyetli bir abi kimse bulamaz. Bak kimse. Uma'ya çok güzel bakıyorum. Bunlara kahvaltı hazırlıyorum. Daha ben ne yapayım? Ne yapayım ben? Neyse. Yumurtanın yağına bakalım. Annesi ne yapıyorsun? Sana bence hiç gelmeyelim biz. Sana bence hiç gelmeyelim de. Yumurta şey yapayım.
Günaydın.
Genau. <gasps> Yumurta yağım yanıyor. Hemen bir yumurtamı dökelim. Esma. Bacım haydin. Kuş niye böyle? Niye böyle kendini yırtmış gibi bağırıyor hep? Hazır mısınız?
Yaptım işte. Ne oldu ya onlara? Please balkon.
Yumurtayı pişirdik can dostlarım. Ne kadar kibar bir YouTuber'ım görüyor musunuz ya? Hem mütevazi, hem akıllı, hem zeki.
Melisa sana iyi haberim var. Kargon gelmiş.
Ne kargosu kız?
Kargon gelmiş.
Ablası, hadi bana yardım etse. Şu ka-
Daha ben kendime gelemedim.
Ben vallahi sabah kalkarım öyle. Diye kalkarım hemen uyanırım. İlk önce bir dişimi fırçalarım güzel bir şekilde. Sonra yüzüme şap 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 su.
Yüzümü yıkayamaya üşeniyorum.
Sonra kendim geliyorum. Ben ilk önce hep dişimi fırçalıyorum nedense. Midem bulanıyor çünkü.
Sabah yine Mutlu abi aradı.
Kim?
Mutlu abi.
Ramazan abi gideceğiz mi?
Kargocu var ya Mutlu. Kazım biliyor.
O kim? Onu bilmiyorum ben.
Ben biliyorum Mutlu Bey'i.
<laughs>
<laughs> Mutlu Bey'den çok anılarımız geçti yani.
Bıktı bizden.
Ben. Bizden bıktı çünkü sürekli kargo sipariş veriyoruz.
Şeyde kim var ya?
Babam.
Ben daha bir koskocaman bir tava gördüm.
Benden çok güzel ebeveyn olur yemin ederim.
Evet. O ne?
Bu da koyun, ay inek peynirinden süzme yoğurt.
Peynirinden.
Ay şey e, yoğurt.
Sütünden.
Evet. Yani her şey organik görüyorsunuz. Şu, şunu da ben yaptım organik. Zeytin de bizim bahçeden. Ondan sonra.
Telefonumu kaybettim.
Çökelek asla. Bak sakın bizim evden.
Aynen aynen.
Asla pazardan alınmadı. Lütfen. Bunun altını özellikle çiziyorum.
Uyanmışken mamayı da getir de kedilere verelim.
Ha mama değil mi? Evet. Nerede o?
Çekmecede. Arkadaşlar BİM'e gittim ve hemen kedilere mama alıyorum.
Biz çok e, hayvansever olduğumuz için kedilere şimdi mama vereceğiz aşkım.
Seviyorlar.
Sadece yirmi T L, otuz T L ya da on liradır falan. O yüzden her paranız olduğunda kedilere bir mama verelim.
Duman yemiyor ama diğerleri yiyor. O sevmiyor.
Gel gel gel. Şöyle atsak yer değil mi bu?
Aç.
Gel pis, pis, pis. Şöyle kediler de yemeğini yesin.
Gel gel.
Biz de kahvaltımızı yapalım. Hadi yiyin çocuklar. Hadi. Hadi bakayım. Hı. Kız yazık kız. Onlar da aç. Evet. Yalvar. <laughs> Bir de karga peleti. Bu aşure niye hep mutsuz? Rafet'in kanalına çatıştır konuşuyor, bizim kanala gelip surat sallıyor.
Belki hepimiz ekmek almış geldi. Yemek ekmek alıp gelin yiyelim.
Vallahi öyle yapıyor kız. Başkalarının kanalına geldim güzel konuşuyor, benim kanalıma geldim mi kötü konuşuyor. Ay hiç uğraşamam. Hadi çatalları getir aşkım. Bugün yine çok güzelim, o yüzden kimseye bulaşmayacağım. Kız mutfağın haline.
Çorabım neyim yok. Al.
Enerji kızlar, erkekler, hanımlar, beyler.
Aha abla git.
Ay ben Vedat abiye selam yollayacaktım. Vedat abi diyor ki hep ben yorum yazıyorum, sen bana hiç şey yazmıyorsun diyor. Cevap vermiyorsun ve selam yollamıyorsun diyor.
Onur.
Buradan e, Vedat abime kucak dolusu sevgiler, selamlar, teşekkürler Vedat abi beni izlediğin için.
Pişt.
He.
Yemek yedikten sonra saçımı düzleştireceğim.
Tamam aşkım, düzleştiririz. Ve git şu an bir çatal matal getir yani. Yumurtamız soğudu. Nedir?
Daha bir yüzümü yıkayayım mı?
Aynen bir... <gasps> İlk önce yüz yıkanır kız. Sen nasıl bir kızsın? Ay.
Ya ne yapayım? Kalkıp kalkmaz tuvalete girdim.
Ay inanmıyorum Esma. Çay demlenmiş mi? Ay bakın kediler hepsini yedi ya.
Evet.
Vallahi burayı hep süpürüyorum ya. Geri tavuklar batıyor.
Şu kadar büyük bir mama olsa sürekli yerim.
Aynen değil mi?
Hmm.
Büyük mama olsa.
Allah Wow.
Kahvaltının son e, hali. <laughs> Çok sade be. Güzel bir kahvaltı.
Çayın güzelliği peki.
Yaprak sarması.
Ultra dem.
Ultra demli çay. Arkadaşlar çay böyle olur lütfen ya.
Dedim cidden bu ne?
Hem çay çok sağlıksız bence.
İyi olur iyi. O daha demlenmemiş de o yüzden.
Oralet mi içiyor?
Ne diyorsun kız sen?
Kalkaydın.
Kalkaydın ha bu.
Sanki size her gün kahvaltınızı kendiniz hazırlıyorsunuz.
Bana mı güvendiniz canım?
Ben yıllardır kayfet hazırlıyorum.
Annesi. Kah.
Şaka şey. Ekmek var.
Ne? Tamam.
Ne olmuş?
Doymadın mı?
Annemi çağır kız haydi. Niye gelmiyor bu kadın? Kadın kadın.
Anne.
Ne?
Anlamış diyorsun ya böyle.
Kazım'ın arkadaşı dedim ya, Kazım akşam anlatmadım yemek yerken oğlum.
Kim?
Atanmış diye.
Kim atanmış benim arkadaşım? Sevgi.
He?
Ana daha birinci yıl o.
Anne daha birinci sınıfta o.
Kim diyor sana atandı diyor.
Adı Sevgi değil onun, Kazım ya. Karıştırıyorsunuz siz, o Melisa'nın arkadaşı. Ali Kenan okudu. Derenin kızı var ya adı.
Seher bu şey mi?
Kader mi?
Kader değil kız, Kader'in ha
Fatma.
A
Fatma.
Fatma'yı daha okuyordu.
ha bizim Fatma şey.
Ah sen benim kafamı karıştırdın oğlum.
Aa şu Fatma.
Ne yapmışlar?
Şey, atanmış diyorum.
Atanmış.
Akşam ben sana dedim, sen de benim kafamı karıştırdın.
İyi. Çok iyi.
Umay uyandın baktın mı?
O kız ne okudu?
Anne Fatma benim de arkadaşım.
Tek başına
Melisa'nın arkadaşı yani konuşalım.
Hatta YouTube'a yorum yazıyor ya bana. Görmüyor musun?
Fatma Bay.
Öyle mi?
Evet.
Ha işte o. Şey.
Fatma dur ben bunu bir tebrik edeyim.
Oturma acemi. Umay, aman çamaşır, o çorapların teklerini bulamadım. Onları bazan alttan bak, tamam mı?
Darısı bizim başımıza.
Yok bakacağım.
O pembe, acaba pembe çorap var ya çiçekli.
Vallahi. üç ay kaldı kritik bu üç ay. üç ay boyunca güzel bir ders çalışmak istiyorum. Şu
Herkese bir değildir. Ha böyle çamaşır dülü o.
işte.
Ben bir an önce okulumu bitirmek.
Bir önce doksan beş bin doksan altı bin geçiversin de hemen şu sınava girebilirim kurtulalım.
Allah.
Tuba geldi mi?
He geldi şey. Adı ne? Motoru şarjı tak dedi de.
Kazım, şu taraftan Melike vallahi billahi görüyorum.
Ben seni görüyorum ben.
Bu nasıl çay?
Rahat etme.
Anne sen iki at dedi, ben de iki attım ya.
Oğlum sabahına beni üç kaşık attım. Bundan niye çıktıydı?
Anne sen, bu senin problemin, benim <laughs> problemim değil.
Demlenmiş işte.
Neyse arkadaşlar biz kahvaltımızı yapalım.
Şekeri de çek.
Ondan sonra görüşürüz.
Görüyor.
Yediniz, içtiniz.
Ee?
Kim toplayacak bunları? Ha?
Siz ben Kocaman abanız.
Ekim, günaydın, enerji.
Nasıl bakar çocuğu yakına, yakına çekme abisi.
Aşkım. Annesi o kadar çok TikTok'larda falan geziyor yani.
Maşallah desinler.
Nedir?
Bu niye girmiyor resmen kat kutan. Videolarını birleştireyim de atacağım. <laughs> Anca iniyor vallahi ne örüyor. <laughs> Ha bugün dünkünden güzel. Biriniz bulaşığı yıkan, biriniz evleri hemen bir dakikada toplayın çekin.
Anne Melisa zaten gitmeyeceğim. Şöyle yapar bir süslenelim.
Ya mesela olur. Mesai insan değil mi? Bir süslenelim.
Ben toplarım vallahi bak.
Yo yo.
Ben evi evde toplarım şimdi.
Melisa istemiyor ama şeyi toplamak. Aman toplamak istiyorum.
Acele toplamamıştım.
Kızım ne bakıyorsun sen bana ya?
Video, video birleştireyim derken telefondan olur.
Anne iPhone X Max X Pro düştü.
Abisi kaldıracak bak hele.
Bir sene önce, dört sene önce bir not kullandım.
Redmi.
Anne artık bir iPhone on beş falan al almalısın.
Ama vallahi ben telefondan yaptım.
Bak Elmas abla iPhone on beş aldı.
Olsun.
Sen de bir yakında bir iPhone on beş lira al.
Allah herkese versin, herkesin olsun. Ben istemiyorum. Bu bana yeter, iyi. <laughs>
Geçen bir videosunu izliyorum Elmas ablanın, Umay'ı söylüyorlar. Şeyi, çocukları şeyi kaldırmıyor. Sofrayı diyor ki Umay gelsin de kaldırsın diyor. Kızım olsun diyor.
Bileyim elması da büyüsün.
<laughs>
Herkes istiyor.
Elmas bileyim de götür de büyüt kız. <laughs>
Herkes seviyor Umay'ı. Valla ben sabah oldu mu ilk önce kalkıp Umay'ı hemen bir öpmem lazım.
Hepsi kopuşuyorlar ya Umay uyandı mı diye de. Ya Hasan sabahına geldiydim ahırdan. Nasıl televizyonu açmış, televizyon sesi nasıl açık. Çocuğu nasıl şöyle şöyle gidiyor dursun diye. Çocuk ne yapsın bunlar da kaldı mı uyuyor diye. Hasan her gün sabahına o bakar ben geç kalkarım.
Umay nasıl bakıyor bakalım.
Prenses o çünkü prensesler tatlı olur değil mi?
<laughs> Allah'ım bu çocuğu yiyeceğim ya Rabbim ya.
Evet. Arkadaş, ablası çekek ablası.
Tokadı bir çarpacak.
Vurma çocuğuma. Ama vallahi uyudu mu nader ayetel kürsü, nader kulfü, nas, felak.
Kılf.
Hepsini okuyorum çocuğa.
Kılfım anne.
Kulfü. Nader sure varsa okuyorum çocuğuma.
Mesela şu yaptığın şey kurabiye çok güzel olmuş kız.
Ee, kek de güzel olmuş, yumuşacık. Akşam Cafiye görümcem vardı ona yaptı Esma Melisa.
Sevgimi katıyor. Anne.
Hı.
Yapma kızım.
Hadi. Bildim ablası değil mi ablası?
Oruç geliyor böyle insan böyle bir şey oluyor arkadaşlar. He, seviniyor gibi yani. Hep oruç gelirken.
Oruç geliyor. Nasıl?
Aynen.
Ama eski oruçların tadı yok ya.
Tadı yok ki.
Annem her gün oruçta patates kaynatırdı. Her gün patates salatası yapardı. Ama nasıl tatlı olurdu. Şimdi patates salatası yok, hiç tadı yok ki. Ben var ya hiçbir şey yemezdim, o salatayı yedim. İçine her şeyi doğrardı annem. Nasıl tatlı olurdu o.
Yapsam da şimdi burun çevirirler ki kıvrılırlar.
Nasıl tatlı olur. Mutlaka o patates her gün haşlanırdı.
Konuştuk.
İçine yumurta kaynatırdı annem.
Ama çekmiyor vallahi.
Hepsi nasıl tatlı olurdu o salata. Her gün yapardı. Her gün kaynadı o. Mutlaka kaynardı o patates. Öyle. Ama bunu tatlı yok şimdi canım
Yüreğim.
Açtım ki Biz geçmişe çok takılı kaldık.
istemiyor diyor. Yani.
Bunun farkındayım ben artık. Yeter! Kendinize gelin.
Ne öğrenim? Oh.
Anılar gider ama insanlar gider, anılar kalır.
Geçmiş unutamayız. Ne öğrenim?
Bazen bir kolye, bazense bir fotoğraf.
Anamız öldü. Ne öğrenim?
Canınızı acı, acı, acıtan şeyler.
İnsanın sevdiği birisi ölünce geçmişe takılıyor maalesef.
Oh.
Aşkım biliyorum takılı kalıyorsun ama önüne bakmalısın artık.
Zaten bakıyor.
Geleceği, geleceğine bakmalısın.
Arkama baksam önümü zaten göremem.
İyi.
Ey, ey fındık.
Yapmış mı ablası bir şeyler?
Bir seyrer yap.
Bir şeyler yapmış o donla galiba. <gasps> Öf pöf burası koktu. Öf.
Çocuğun saçını bağlıyor, onu da çiziyorlar. Şuradan şöyle dikiliyor hani Korak Nebi gibi. Değil. Ama banyo yaptıracak da dur. Birkaç gün bir şeyde gideyim de çiş kaplamada gideyim de ondan sonra hastalamasın. Yolda giderken üşütür.
Son mesafelerini bitir öyle yıkayalım.
Ee. Ama mecburen bas sağlığına gidiyorum. Öyle gezmeye gitmem ki.
Oo. İyi mi seni?
İsmail sana şey yaptıracak.
Bazıları diyor ama hiç yıkamıyorsun diye. Yıkamamı...
İyi ki de yıkamadığıma.
Yıkadığımızı size mi gösteririm yavrum, ne öğrenelim babu?
Çocuğuma yıkarken size diyeceğim gözlüğü alıyor çocuğa. Yıkarın diye diyorum ama vallahi. Banyo yaptıracak iyi Umay'ı birkaç gün sonra. İyi pamuğum.
Ha, bak bak bak.
Kazım ahırı bir görsen öğren öğren.
Nereye?
Çizmemi giyeyim şura kadar.
Aşk o coğrafya kaderdir. Bu kaderi sen seçtin. Şimdi bana kesin yazacaklar. <laughs> Kazım gitti yardım etti. Kazım'la ne yetişeceksin şimdi? Öf bana Kazım deyip durma annem. Bak bütün sinirim sabahleyin tepeme çıktı. Lütfen.
Kazım, Kazım, Kazım.
Bak ben size inadına ne Kazım değil.
Onur Bey, Onur Bey.
Bir deneseniz sanki ne var?
Ne?
Gülüyor ablası.
Alışma, alışmadık ki daha.
Alış. Alış.
Nasıl yani
Mavi.
Alış.
alışmadım ki? Ben başkasının annesi anne diyemem.
Isırayım mı?
Ya her gün bir Onur Onur demeye başla dersin. Bir şey olmaz.
<laughs> Onur, Onur.
Onur'um, annem dedin bir şey olmaz.
Gel kalk kalk.
Ablası üşür üstü, üstünü ört, batırmış mı?
Anne nasıl sıcak burası sende var ya.
Hadi değiştir. Ama senden yana geliyor, bu tarafa gelmiyor ki.
Burası mı?
Çevir. Çevir şu şeyi, U F O'ları.
Korkuyorum ben onu çevirmeye.
Aynadan nerede duracağını şaşırdım.
Yağmur yağmış, ne yapayım oraya çektik.
Bir şey yok ki.
Burası güzel ya.
Anne.
Ne?
Birisi yazmış çok U F O yanıyor diye. Yakıyor mu elektrik? Geliyor mu fatura? Hiç gelmiyor mu vallahi fatura?
Yok.
Aynı geliyor. Bir otuz lira falan fazla geliyor.
üç yüz milyon geliyor.
Aynen iki yüz seksen liraysa üç yüz lira geliyor mesela.
Zaten üç yüz milyonda bir şey gitmiyor. Zaten yaz gelir. Daha yaksa yaksa bir ay daha yakar.
Bir ay daha yakarım, başka yakmam.
Ondan sonra yakma.
Ben sadece sabahleyin yakarım vallahi şey yaparken.
Lazım artık mesela oruç.
Umay getirince yakıyorlar.
Oruçta mesela iftardan sonra ders çalışalım burada. O zaman yap.
Oruçta şey yapacağız mesela anne. Burada yapacak adı ne?
Ne?
İlliye. Çünkü Umay uyuyor.
Daha içeride.
Yatak var.
Yatak da var orada. Nasıl yapacağız?
Yani benim aklıma o da geldi ya.
Ya mutfak ya burası.
Ama buranın lambasını değiştirecek. Buranın lambası korsek yanıyor. Zaten gözlerim bozuk, bir de bu kor kor yanıyor. İki, iki kor bir araya gelince kor mu olur?
Şöyle büyük bir ampul satılıyor ya, ondan al.
Ama anne yanmaz ki. Kablo ince bak hele, kablo tartmıyor kablosu.
Nasıl yani?
O kablo şey kablosu.
Lambayı mı taşımayacak? Lamba hafif oluyor.
O, o manada değil. Kablonun enerjisi
Enerji, elektrik o.
Volt olarak aşkım.
voltaj olarak. Kız ablası şu ne yapıyor kız yarabbim.
Sen çocuğun üzerini örtüyor.
Neyse hadi kızlar kalkın da iş yapalım.
İşlerimizi görelim biz.
Ben önce.
Misafirliğe gideceğiz arkadaşlar.
Gideceğiz.
Gideceğiz. Esin Melikem gitmiyor. Sevmiyor misafirliği. Eskiden beri o sevmez misafirliği.
Sosyalleşmiyorum Melisa. Sosyalleşmeyi sevmiyor.
O temizlik yapmayı seviyor. Melisa gitse de kurtulsam. <laughs> Her gün <laughs> Susma hakkını kullanıyormuş Melisa.
Melisa bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Her gün temizlik yapa yapa psikolojimizi bozdu Melisa.
Ablası yapma öyle şeyler ya. Neyse ben kapatayım, biraz Umay yiyeyim.
Bay bay.
Umay hanımefendileri uyuttuk. Misafirliğe gideceğiz arkadaşlar. Hazırlık yapıyoruz. Makyajlı falan. Geçen yazmışlar Onur makyaj yapıyorsun bir de.
Makyaj değil o, güneş kremi. Herkes sürüyor.
Aynen. Kız lazere, dün lazere gittim. Dün Aksaray'daydım arkadaşlar. Hani güneş kremi sürmezsem yüzümü yanacak. Lazerden dolayı.
Ben saçımı düzleştirmem lazım.
Ay çok güneş kremi sürdüm.
Çok kaba.
Esma ben gözüküyor muyum? Baksana. Aynen.
Evet. Evet.
Ayaklarım gözükmüyor değil mi?
Takipçilerimiz yoruma yazsalar da benim saçım kısa mı iyi uzun mu?
Bence uzun. Değil mi arkadaşlar? Nasıl?
Hiç yakıştıramıyorum uzun kendime.
Uzun daha iyi aşkım. Uzun saç daha çok yakışıyor sana.
Küt kestireyim mi?
Kestir.
<laughs> Seninki kadar kestiriyorum.
Benim saçım küt mü?
Hmm.
Ay vallahi hastaladım ben arkadaşlar, yemin ederim yani.
Hasan'dan bulaştı o zaman.
Of benim hastalığım hiç çekilmez. Bir de oruca gireceğiz ya. Of. Hastalanmak istemiyorum.
Oruçta iyi değerlendirmemiz lazım bizim dersi.
Oruçta nasıl ders yapacağım ben şöyle köşe yaptım Esma. İlle kalkıyor ya sahura.
Hı.
Uyumak istemiyorum sahurdan sonra.
Ben de iftardan sonra çalışmayı düşünüyorum.
Öyle yapamam ben.
Olmaz mı?
I-ı.
Uykun mu basar?
Yani evet. Yemeği yedikten sonra uyku çeker.
Yani biraz mantıklı. Aa, zaten akşama kadar da çalışırız. Değil mi?
Bakalım bir ya gelsin de. Arıcı. Kolay. Şunu ben güzel bir şekilde yağlayayım arkadaşlar. Sürüyüm. <laughs> Yağlayayım.
Hazırlandık arkadaşlar. Bugün <laughs> bir kahve tonu giydik yani. Dün ceket almaya gittim. Esma, ben, Melisa'ya aynı kapşonu aldık. Gel yaklaş Esma. Hepimizinki de kahverengi arkadaşlar.
Asas cidden.
Ee, Mayıs'a mı gidiyorsunuz annesi?
He. Ceketini gidiyorum üstünde değilsin.
Melisa'ya da gel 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 diye yalvardık, gelmiyor.
Gitmiyor o.
Gelmem diyor, ne yapayım.
Onu da götürecek de gitmiyor.
Kombinim böyle aşkolar.
Hasan zaten o kullan.
Geçen kaldığım pantolon da bu. Ama bol da e, Aksaray'a gittiğimde şey yapacağım. Hmm, makas attıracağım.
Dağıtacaksın. Hadi şişmanlarsan.
Hani ben şimdi şişmanlamam imkansız bir şey.
Ben şişmanlayınca geri attırılıyor mu arkası köşeye?
Aynen açtırılıyor ya.
<laughs> Güzel olduk mu?
Bakalım Uma'ya da bakalım. <gasps> Bir küçücük aslancık varmış. Kırlarda ko koşar oynarmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış.
Emzi de cibine koyuyor bak hele. Esma mama koydun mu şeyi biberon içine?
Ne?
Tut o zaman ben koyayım.
Ya ne bakıyorsun ya?
Ağlıyor bazen, karnı doymuyor.
Paçoz.
Kazım kombinim yakışmamış mı?
Kurban ol sen bana.
Yakışmamış.
Ha. Hadi yakıştı lan.
Yakışmış. Yakışmış.
Bak şunu bekleyeyim ya, çaldım.
Annem benim güneş kremimi nasıl sürüyor yüzüne az önce.
Selda'dan çaldım.
Kaç inmiş bak, doksan sekiz miymiş?
Anne videona bakayım kaç inmiş. <laughs> Bir yandan da video indiriyoruz. Annesi yüzde doksan. Ay elimin hali ne aşkolar. Yemin ederim şey olmuş ellerim.
Niye geldi bu bir ağzını?
O kadar. Güneşe çıkart Abbas, biraz da güneş alsın çocuk. Heh. Annem de çiçekleri şuraya koymuş. Geçen çiçek almıştım A yüz bir'den. Onur koş çiçek al dedi. Abbas fazla şey yapma. Ay güneş kremimi sürdükten sonra gökyüzüne özgürce bakabiliyorum. Yenge haydi. Bir sürü yengem var benim. <laughs> Emine yengesi, Tuğba yengesi.
Yengem anne.
Ne? Gitmem diyor. Arkadaşlar Tuğba'nın gerçek yüzü cinli diyor işte. Biz mi? Takipçimize. Emine yengeyi niye çağırmadınız eye? <laughs> Takipçimize. Gülağaca. <laughs> Herifi gidecek onun şeyi. <laughs> Ben anladım. <laughs> Söz kız YouTube açık.
Ya çok sen de benim gibi hiç sürmüyorsun ya.
Allah'ım yarabbim.
Evet.
Anne bu oğlum hep benim aldığım şeyleri alıyor bak.
Melisa işte.
Ya hayır, benim kombinim çok iyi.
Gitme o, ne yapayım? Melisa'nın inadı kalktı, o gitmem dedi mi tamam, imkansız.
Gelmem diyor.
Ya bilmem biraz motoru ben sürebilir miyim?
Öyle birisi.
Hayır.
Dibinde şey mesela
Çocuk var oğlum. Çocuk olmasa okey.
Ya bırak ya, sürerim.
Geç şur git şuradan.
Geçen karanlıkta sürdüm ben.
Neyse kapanış yap. Kız abla onu güneşe doğru çek. Güneşe bakmasın fazla.
Evet canlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Can dost.
Evet. <clears throat> Sevgili takipçilerim.
süt koydum, süt pat bidonla. Sabah.
Makarna.
Yarın bir susun, kapanış yapacağım.
Misafirler gitti mi? İyi hadi bak.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımı kapatıyorum. <laughs> Ay bu kadın çok konuşuyor.
Allah yarabbim.
Kazım telefonu.
Neyse arkadaşlar.
İyi haydi.
E, videomu burada kapatayım. Kendinize çok çok dikkat edin.
Görüşürüz.
Anne sen gözükmüyorsun. Kendinize çok çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayalım.
Maya'nın sesini bak.
Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar.
İsmail, başlığı değişmedin mi?
Değiştirdim.
Ay bir tane takipçim şey söylemişti selam ama unuttum, kusura bakma.
Gel.
Buradan beni izliyorsan seni öpüyorum.
Ya sen ne geçiyorsun ya?
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.